Herkese selam. Şubat ayı geldi. Sıfır kilometre otomobil kampanyaları açıklanmaya başladı. Bu kampanyaları anlatacağım. Yani markalar tarafından açıklandıkça sizlere anlatacağım. Ama Şubat ayı cüce olmasına rağmen bence otomobil satın almak isteyenler için önemli fırsatları beraberinde getirilen bir ay olacak. Çünkü Ocak ayı satış rakamları piyasada söylenenlere göre, yani dedikodulara göre çok iyi gelmeyecek. Biliyorsunuz iki bin yirmi üçte ilk olarak bir rekor kırılmıştı. iki bin yirmi dört yılında az farkla da olsa bu rekor tazelendi. Böyle satışlar rekor kıra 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 gitti. Ama galiba artık bunun sonu geldi. Ocak ayındaki satışların hem geçen yıla göre hem de Ocak ayları arasında önemli bir şekilde düşmüş olması bekleniyor. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde göre söz ediyorum. Satışların düşmesiyle markalar kampanyalarını, indirimlerini, işte sunduğu fırsatları arttıracaktır ki öyle olacak gibi görünüyor. Mesela bugün size bahsedeceğim marka Toyota. Toyota yerli üretim modeli Corolla'da çok önemli bir kampanya yapmış durumda. Bu kampanyada Toyota Corolla Sedan'ın fiyatı üç yüz bin T L indirilmiş durumda. Yani iki yüz doksan üç bin T L ama hani buna üç yüz bin T L diyebiliriz. bir beş Vision Plus Multidrive S bir milyon altı yüz altmış üç bin T L fiyat etiketine sahipmiş. Bu ay bir milyon üç yüz yetmiş bin T L etiketle satışa sunulacak. Açıklanan diğer bilgilere baktığım zaman Toyota Hilux, e, çok önemli bir indirim değil ama bir milyon dokuz yüz kırk üç bin beş yüz T L etiketle Şubat ayında satın almak isteyenlerin karşısına çıkacak. Corolla Cross Hybrid için iyi bir fiyat var. Yani fiyat performans aracı diyorum ben bu araç için. iki milyon altmış sekiz bin T L yerine bir milyon yedi yüz seksen bin T L etiketle satışa sunuluyor. Kullandım bu arabayı, on beş yirmi gün gibi kullandım. Ben sevdim. Yani özellikle hibrit karakteriyle şehir içinde yakıt tüketimi konusunda benim en büyük dostlarımdan bir tanesi oldu. Performansı da benim için yeterliydi. Elbette uzun yola çıkıldığında biraz yetersiz kalıyor ama çoğunlukla şehir içinde kullandığım için o cebime düşen tüketimi oldukça iddialıydı. Corolla Hatchback konusunda şöyle bir şey var. Ee, Hybrid Passion X-Pack yüz elli bin T L on iki ay yüzde sıfır faizli kredi demişler. bir milyon altı yüz yetmiş yedi bin liraya satıyorlar bu arabayı. Proace City modelinde başlangıç fiyatını bir milyon iki yüz yirmi üç bin T L olarak açıklamışlar. Proace City Cargo modeli biraz artmış. Geçen ay biraz daha ucuz başlangıç fiyatına sahipti. Bu ay dokuz yüz yirmi bin T L. E, online rezervasyon fırsatları demişler Şubat ayı için. Online satın alacak olanlar için iyi denilebilecek fiyat etiketleri var. Mesela Yaris Hibrit bir milyon dört yüz otuz sekiz bin liraya satılıyor. Yaris Cross Hibrit bir milyon yedi yüz kırk altı bin T L'ye satılıyor. E, bu ay C H R için bir açıklama yapmamış durumdalar. Fiyatlarına baktığım zaman C H R bir milyon yedi yüz elli yedi bin T L'den başlayan fiyat etiketiyle satışa sunuluyor. Dediğim gibi Şubat ayı önemli fırsatları beraberinde getirebilir. Açıklandıkça sizlere anlatacağım. Hoşça kalın.